Hepinize merhabalar arkadaşlar. Biliyorsunuz çok güzel zayıflama çaylarımız çıktı. dört farklı aromasıyla ahududu, şeftali, e, limon ve böğürtlenli inanılmaz güzel böyle tek kullanımlı şasetli halinde otuz tane kutusunda bulunuyor. Çaylarımız var. İster soğuk ister sıcak içebiliyoruz. Gün boyunca zinde kalmak için ve ödem atmak için, zayıflamak için kullanabileceğimiz harika ürünler arkadaşlar. Yağ yakımını hızlandırıyor, metabolizmayı hızlandırıyor ve vücuttaki toksinleri atıyor. Böylelikle de kilo vermemize yardımcı oluyor. İçerisinde siyah çay, yeşil çay, kakule ve hibiskus çayı bulunmakta. Bu değerli bitkiler ise e, antioksidan açısından çok zengin. Yeşil çay özellikle zayıflamaya yardımcı, idrar söktürücü özelliği var. Kakule ise hazımsızlık problemlerinde, mide problemlerinde çok etkili. Hibiskus çayı ise tansiyon